Merhaba arkadaşlar. Küp kök iki çarpı dördüncü dereceden kök içerisinde x çarpı karekök iki eşittir altıncı dereceden kök içerisinde x. Şimdi bu tarz soruda ayrı ayrı kökler için olduğu için köklerin derecesini eşitlememiz lazım. iki, dört ve üçü on ikide eşitleriz. Eşitlerken şöyle yanına çarpı olarak getirdiğim sayıyı içerideki sayının da kuvvetine yazıyorum. Yazıyorum ki sonuç değişmesin. dört çarpı üç x üzeri üç, iki çarpı altı iki üzeri altı eşittir. Bunu da çarpalım. altı çarpı iki, iki ile çarpıyorum. X kare olmuş oldu. Şimdi hepsi on iki olduğu için arkadaşlar artık kökleri yazmıyorum. iki üzeri dört çarpı x küp çarpı iki üzeri altı eşittir x kare. iki üzeri on çarpı x küp eşittir x kare. Her iki tarafı x küpe bölersek iki üzeri on eşittir x kare bölü x küp, yani x üzeri iki eksi üçten x üzeri eksi bir olur. Buradan eksiden kurtulmak için sayıyı ters çevirirsem x eşittir iki üzeri eksi on olur. Ya da şöyle düşünebiliriz. Her iki tarafın kuvvetini eksi bir ile çarpıyorum. Eksi bir eksi bir artı bir olur. Eksi bir çarpı on eksi on olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.